Hoşuma gitti. Onu da söylemek isterim.
Peki. Bir taraftan vergi müfettişleri efendim selam göndermişler size. Selamlar bizden de olsun diyelim ve hazır mısınız?
Ne güzel.
Ben de size bir kitap önerisinde bulunacağım. Dı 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 dı.
Buyurun.
Türk Vergi Kanunları.
<laughs>
<laughs>
Güzel.
Yani vergi kutsal. Ee, bir şeyler yapılması gerekiyor. Ama şu an biliyorum yani e, canınız burnunuzdayken vergi sözcüğünü duymak istemediğinizi de biliyorum. Ama ne yapalım efendim? Kasamız böyle doluyor. Vergi sayesinde doluyor. Ee, bir kitapları daha var. Ee, V M D'nin efendim kendi yayınları var, takip edebilirsiniz. Milli Mücadele Stratejisi'nin Mali İktisat Boyutu ve Sosyoekonomik Dinamikleri kitabını öneriyorum aslında sizlere. Ee, çok üstünde durdukları bir şey var. Mali olarak bir şeyin kökünü kurutmadan ondan kurtulamazsın. Buna terör de dahildir, tüm alanlarda dahildir. Mali kaynaklarını bitirmeden bir şeyi bitirmen mümkün değildir. Çok detaylı bir şekilde, çok halkın da anlayacağı bir dille anlattılar efendim. Belirtmiş olalım. Peki.